Derin ne yapıyorsun? Derin oyuncak alışverişinde. Hangi mağazaymış burası? Neymiş bu babacığım? Bence hiç güzel demiş. Gel başka oyuncaklara bakalım. Irmak'a bakalım, Irmak neredeymiş gel. Derin o elindeki ne Derin? Ne bu?
Çok kedicikler.
Tatlı kedicikler mi?
Çok güzel. Bak bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz.
Ne yapıyor ki onlar? Ne işe yarıyor acaba?
Oraya oturuyor birlikte. Çok tatlı ya. Elmadı. Elma.
Ama şimdi alamayız biliyor musun?
Ama çok tatlı ya.
Oo, şunu gördün mü?
Elma sana ister misin? Elma sana ister misin? Tatlı kedicikler. Bak.
Irmak.
Anne yapalım. Evet.
Oo, puzzle'lara bak.
Çok güzel.
Elsalı.
Ama bizim evde yapıldığımız var ki.
Evet, daha yeni aldık değil mi?
4 tane var.
Hemen, evet.
Hem de 6 tane. Ama bir tane daha alsak paramız gider çöpe.
Evet. O yüzden bence <laughs> evet. Paramız çöpe gider fazla alırsak.
Aa baba diş koyuyor. Yemek almıyor.
Ama Irmak olmaz. Irmak, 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 Irmak.
Hayır.
Hayır, hayır öyle olmaz.
Diş
Ama bunu ablalar dizmişler böyle güzel güzel öne getirmişler.
Baba dişi çıkmış bunu.
Bunları tekrar düzeltelim. Bunları Irmakçığım arkaya itekledi.
Evet.
Böyle arkada olmaz bunlar değil mi babacığım?
Önde uyuyor.
Evet. Bunların yeri böyle.
Bak bu güzel bence.
Evet.
Bunu aa kediciye bak. Kedici bak.
Irmak sen ne gördün babacığım?
Şimdi
Neymiş o?
bak.
Aa, bu şey değil mi ya? Doktor seti bu. Süper doktor.
Çok kötü. Ben sevmiyorum.
Bunu ameliyat ediyorsunuz ama biliyor musun?
Ya da
Ne kadarmış bu? 570 liraymış.
almıyorum. Ben sevmiyorum.
Sevmedin mi?
Ben de.
O zaman başka bakalım. Hadi gelin başka oyuncaklara bakalım.
Bu kötü mü?
İleride şey var bir tane, ben Barbie'nin evini gördüm. Ona bakalım mı?
Hayır ben bunu çok seviyorum.
Bunu koy ama bunu koy, ben sana Barbie'nin evini göstereceğim, gel.
Baba bir bakacağım.
Hadi gel bir bakalım oradaki Barbie'nin evine bakalım.
Baba çok güzel ya. Güzel bence.
Tamam bir bakalım. Anne gelsin alırız belki.
Baba bir bakalım. İyi ya.
Bu ev de güzelmiş ama.
Bu güzel mi? Güzel mi?
Irmak neredesin? Evin çok güzelmiş.
Baba. Evet. Çıktı.
Çıktı evet.
Baba geldi artık.
Irmak'a baksana Derin, Irmak'a bak nereye girmiş.
Baba ev yaptım.
Derin Irmak'a bakar mısın nereye girmiş?
Üşüyor. Merhaba. Merhaba ya. Geldi.
Güzel size. Güzel. İki tane var
Komşu komşu merhaba.
Ama biz burada demek yok.
Ama bizim evde de var evimiz. Çadırımız var bizim değil mi?
Ama oyuncak ev istiyoruz biz.
Oyuncak ev istiyorsunuz.
Evet.
Soralım bunun fiyatı ne kadarmış acaba? Sorayım mı ne kadarmış bunun fiyatı? Ama biz bunu nereye koyacağız evde?
Şey koyacağız. Kendi odamıza koyarız.
Ama sığmaz ki odanıza.
Burası kapı. Isı, ısı, ısı.
Sığmaz, sığmaz.
Ay, o şu köşeye koyarız. Biz kapıyı. Bak iki tane var bak. İki tane, bir tane kahverengi, bir tanesi beyaz. Abi.
Bir öğrenelim bakalım buna ne kadar istiyorlarmış, kaç para istiyorlarmış.
Gel, hadi gel.
Abisi bunun ne kadar fiyatı bu oyuncak evin?
Ben de tamam mı?
2400 mü? İyiymiş.
Ben ayağımı gidiyorum. Baba.
Hoppa. Yavaş.
Baba, bunu burada oynayabiliriz bu evi.
Ne, hangisine?
Baba, baba,
Bunu oynayabilir miyiz?
Hayır, onu açamayız, hayır.
ama ben bir yayında bakacağım.
Açamayız.
Şimdi galiba bir yayında bakacağım.
Gel, Barbie'nin evi burada. <clears throat> Gel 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 burada.
Görüşürüz, ben eve gidiyorum.
Gel gel babacığım gel.
Eve gel.
Bak bak burada. Şuna baksana kocaman.
Baba, şu bebeği yayında bak. Şunlar.
Neymiş bu bebeğin ismi?
Ana.
Aa, Anna.
Ana. Ana.
Anna.
Anne biz gördük. Şunu.
Bunu mu istiyorsun?
Evet. Şunu mu deneyeyim?
Dene bakalım bir.
Baba. Baba.
Ne diyor?
Baba diyor.
Gel dene bir bakalım. Bunu koyalım. Ne?
Diyor bak. Ay bunu ben aldım. Ben istiyorum.
Sen de mi istiyorsun?
Evet.
Sana da bundan alalım mı?
Hayır. Bir de ondan var. Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
<laughs> Hayır, aynısından alamayız bir tane daha. Başka bir şey alın.
Baba, baba ben şeyinden istiyorum. Baba, ben tavşan, ben beyazdan istiyorum. Bak beyaz.
Hangisinden istiyorsun?
Bak ben şurada köşede.
Kedi var orada. O kediyi mi istiyorsun?
Evet.
Ya olmaz o.
Ama çok güzel.
Ama senin alerjin var. Bak öksürüyorsun.
Ama bak.
Ama onlar seni öksürtüyor.
Bak. Kocaman bir yüzü çok kötü bu.
Gel başka bakalım mı? Sen Barbie'nin evini görmedin. Gel sana da göstereyim mi?
Ben abi sen evet.
Aa, tavşanların evine baksana.
Bir sana.
Baksana. Şuraya bak.
Evet bir de ben.
Derin baksana buraya. Derin.
Sevmiyorum.
Niye? Çok güzel değil mi?
Sevmiyorum.
Minik farelerin evleri.
Bir şey buraya ver.
Fare mi tavşan mı onlar ya?
Fare.
Fare değil mi? Evet fare fare. Baksana şurada fareye çok benziyor.
Evet bak bu da köşedeki köpek yavru.
Ama ev çok güzel değil mi?
Çok kötü. Bizim evden var. Bizim şeyimizden var. Bizim bebekliğimizden var.
Aha. Hadi gel başka bakalım.
Baba. Baba ben çok köşedekini istiyorum. Baba.
Irmak nerede?
Baba. Vermiyor beni.
Ben sana bunu alacağım. İnternetten eve gelecek, tamam mı?
Hayır hayır eve gelmesin. Biz götürelim kendimiz.
Biz götüremeyiz. Bize izin vermiyorlar burada.
Ya.
Anneciğim eve
Hey.
Alo.
götürüyorlar bunlar.
Hayır.
Irmak ne yapıyorsun ya?
Bak gel.
<laughs> Hadi gidelim babacığım.
Evet ama biz sen burada bebek almıştık, hatırlıyor musun? Bebek de eve gelmişti.
Hayır.
Gülşah şu elindekiler bak.
Hayır. Hayır ben bunu çok seviyorum.
Derin Lina.
Alo. Yok.
Hadi.
Orada istiyor.
Irmak'a bak.
Bye bye.
Size çok güzel sürpriz yapacağım. Hadi gidelim. Hadi.
Sen eve giyemezsin. Burası küçükler için.
Yağmur mu yağıyor?
Gel bak. Evet ben bunu. Gel bak kapatayım biraz. Kimse giymesin.
Gel Irmak kapatalım.
5'e kaldı.
Şşş. Anneanne bekliyor ama bizi dışarıda biliyor musun?
Hadi.
Hayır o bunları da almak.
Çok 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 acıkmışlar.
Aa, bunu da almak istiyorum.
Gel dışarıda.
Bence yemek yiyip gelelim mi?
Bunu da almak istiyorum.
Tamam yemek yiyip gelelim hadi.
Çıkıyor bunu gördün mü?
Hayır baba.
Arıyor gördüler mi?
Baba bunu da almak zorundayız.
<laughs>
Bunu da almak zorundayız.
Hayır derin, hayır, hayır anneciğim.
Hiç de almak zorunda değiliz.
Gel hadi çıkıyoruz.
Bunu da almak zorundayız.
Hiç kusura bakma. Daha yeni.
Almak zorundayız.
Hiç kusura bakma. Almak zorunda değiliz.
Ya almak istiyorum.
Değil.
Çok tatlılar. Onlar ikisi de çok tatlı. Bu küçük, bu büyük.
Tamam hadi çıkıyoruz hadi gel. Irmak gel anne.
Baba, bu da baba, bu da onun ailesi.